Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bir yapı özellikle doğal yapı malzemeleriyle kullanılacaksa ahşabın misyonu ile ilgili bilgi ve fikirlerimi paylaşmak istiyorum sizinle. Biz firma olarak e, öncelikle üç ana çalışma kalemimiz var. Çalışma alanımızı üçe böldüğümüzde bunun birisi yapısal ahşap üretimi, e, diğeri e, parakende satışlar ve dekoratif ahşap e, ürünlerle ilgili imalat süreci. Yapısal ahşap tarafında ağırlıklı yaptığımız imalatlar e, lamine, e, laminasyon yöntemiyle e, kiriş, kolon e, ve çatı makasları şeklinde. E, kullandığımız ağaç cinsi de iki ana ağaç. Birisi e, sedir, Toros sediri, e, diğeri ladin. Şimdi Toros sediri ile ilgili bir parantez açmak istiyorum. Öncelikle tarihsel niteliği olan ve antik çağlardan beri sektörde e, kullanılan bir ağaç cinsidir. Bu savaşlara konu olmuş, ganimet gibi sayılan, haraçlara konu olan bir ağaç cinsi olmakla beraber Asurlular zamanında örneğin bir savaş ganimeti gibi sayılmış. Onun dışında kayıtlara geçen ilk ithalat Mısırlılar tarafından Türkiye'den yapılmış. Bizim bu topraklardan yapılmış, daha doğrusu Anadolu'dan. Mısırlılar bizden sedir tomruğu almışlar. Bu topraklardan, bu topraklara da onlardan değerli madenler, altın, gümüş, papirus, buğday, zeytinyağı gibi ürünler gelmiş. Şimdi e, peki neden bu kadar önemli sedir ağacı? Öncelikle odunu hafif ve yumuşak ama çok dayanıklı. Aynı zamanda denizci bir ağaç, gemi yapımında e, asırlardır kullanılan bir ağaç. Kendine has bir kokusu var. O kokusu sayesinde kurtlara karşı doğal bir dayanım sağlıyor ve mekanik özellikleri çok iyi olduğu için özel projelerde mutlaka kullandığımız bir ağaç cinsi olarak karşımıza çıkıyor. Bizim proje esasında yaptığımız bir takım işlere e, ilişkin bazı modellemelerimiz var. Onun dışında yaptığımız imalatlar var. Ve sedirle ilgili son olarak şunu söyleyebilirim. Sedir ağaçları tabii bizim ormanlarımız maalesef e, çok az. Sedir stoğumuz çok az. Toplamda yirmi iki milyon e, hektara yayılan orman alanının içerisinde e, beş yüz bin hektar e, gibi bir kısmı sadece sedir ormanları ve Toros sediri, Lübnan sediri, aynı cins ağaçlar Lübnan'da hiç kalmamış durumda şu anda, sadece anıt ağaç olarak koruma altında, bizde de koruma altında olan anıt ağaçlarımız var. E, bu sebeple e, sedir kerestesiyle çalışmak e, birazcık e, ayrı bir sorumluluk ve itina gerektiriyor. E, biz de yaptığımız imalatlarda işte mümkün olduğu kadar minimum firelerle e, bu imalatları gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bunun dışında bir takım imalatlarımız var. Bunlar modüler Yine ahşap kullanılarak döşemede, çatıda ve cephede e, kontrplak kullandığımız e, Büyükşehir Belediyesi'nin bu bir, bir projesiydi. E, devamı da geliyor sanıyorum. Bunlar kahve büfesi olarak göreceksiniz önümüzdeki günlerde. Bir konut projemiz oldu. Bunu e, temelinden e, çatısına kadar tamamen imalatı ve montajı bizim elimizden çıktı. Burada kullandığımız ağaç cinsleri bakımından e, birkaç cins ağaç kullandık. Yani karaçam, karaselvi e, ve sedir ağacı üzerinden e, devam ettik. E, sedir ağacında e, ağacın yumuşak kısımlarını e, özellikle doğramalık için ayırdık. Daha sert kısımlarını farklı yerde görünmeyecek yerlerde kullandık. E, yani birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf gibi ayıracak olursak e, her kısmını her yerinde kullanmak üzere bir planlama yaptık. Ve bu şekilde e, imalat süreciyle ilgili örneğin e, kamyonete yüklenebilecek ebatlarda, iki kişinin, üç kişinin taşıyabileceği ebatlarda öncelikle panoları oluşturduk imalatta. Sonrasında e, zemin betonu üzerine bunları bunda gördüğünüz gibi e, yan yana e, dizerek dış duvarlarımızı oluşturmuş olduk. <clears throat> Sonrasında e, duvar boşluklarını kerpiç kullanarak e, dolgularını yaptık. Ve e, sağ alt köşede gördüğünüz konuma kadar e, duvar imalatlarımız, iç dış duvarlar e, bitmiş oldu. Sonrasında dış kaplamalarda yalı baskılarını e, sedir imalat kullandık. Çatı malzememiz yine sedir oldu. Onun dışında e, çatıda da e, görünmeyen yerlerde e, karaçam gibi e, malzemeleri kullandık e, ve kiremitle bitirmiş olduk imalatı. Ve dış kaplamalarını bitirdik, doğramalarını bitirdik ve bir keten tohumu yağı sürerek sadece e, bu yağın yeni sürülmüş hali ama evin şu anki pozisyonu tabii güneş gören cepheler, soğuk gören cepheler gibi bakacak olursak son hali bu şekilde. Bunu tabii bazı arkadaşlar ev çürümüş, e, ahşap çürümüş gibi görüyor olabilir. E, ama tamamen aslında e, doğada e, şu anda yaşayan bir halde. E, hiçbir yerinde çürük yok. Belki bir süre sonra e, bir kat daha yağ süreriz, o şekilde bırakırız. İçerideki dekorasyonda da, ha, bu da bizim <laughs> e, mukalemun kedimiz. İç dekorasyonda da belli noktalara getirmiş durumdayız. İçeride de zeminde tabii yine e, sedir kullandık. Bir takım mobilyalarda kontrplak ve yine sedirle e, kombine çalıştırdık malzemeyi. Ve aşağı yukarı bu hale gelmiş oldu şu anda. Bunun yanında bizim bir e, tomruk biçme e, hattımız var. Orada bir takım e, tomrukları kendimiz biçebiliyoruz. Bunlar genellikle dekoratif malzemeler e, olmuş oluyor. İşte bir takım yol inşaatlarından çıkan zeytin ağaçlarını alıp bu şekilde işliyoruz. Bunlar dekoratif amaçlı kullandığımız parçalar haline geliyor.
Kalas yapılamayacak kadar kıyamadığımız büyük parçaları farklı amaçlarla, işte bir takım masa plakaları, sehpalık gibi ayırarak bu şekilde biraz daha ekonomiye kazandırdığımızı düşünüyoruz. Yapısal ahşaba ilişkin bir takım şeyler. Buna iç dekorasyonda kalın kesitli malzemeler, lamine ya da olmayan e, bu şekilde değerlendirdiğimiz, değerlendirdiğimiz parçalar olabiliyor. Bu da bir sedir ağacı mesela. Bunun çapı yüz otuz santim gibi, e, yaşı da e, zannediyorum bir yedi yüz yıllık gibi bir e, yaşı var. E, bu parçaya da çürükleri vardı. Çürüklerini ayıkladıktan sonra kalan kısımları böyle kaldı. Bu da mesela bir ardıç ağacı. Ardıç da sedir kadar e, önemli ve kıymetli bir ağaç. Tabii şu anda kesimi yasak olan, koruma altında tamamen bütün ardıç bölgesi. E, burada ancak maden sahalarında e, kesilirse ağaçlar orman depolarına geliyor. Biz de e, orman işletmelerinden e, bunları tedariğini yapabiliyoruz. Onları da e, işte bu tip dekoratif işlerde ancak e, kullanılabiliyor. Çünkü bir endüstriyel olarak e, üretimi e, olan bir ağaç değil şu anda. Bizim atölye çalışmalarımızdan usta ekibimizin görüntüleri. Evet, teşekkür ederim dinlediğiniz için.